Anirudh'un elleri neden titriyor acaba? Kılıcı tutamıyor bile.
Serpiştirdiğim karışım işe yaramaya başladı. Gözleri yanmaya başlayacak.
Önümü göremediğim için kılıcı düzgün tutamıyorum. Bir insanla değil de sanki bir dumanla savaşıyormuşum gibi hissediyorum. Neyin etkisi altındayım?
Kurtarın beni. Yardım edin.
Adam Krishna Nagarlı'ya benziyor. Yani bu demek oluyor ki Binoy tehlikede.
Düşmanlar, <laughs> düşmanlar bizi bulacak, bulacaklar. <laughs>
Hayır, sana hiçbir şey olmayacak, merak etme, tamam mı? Ben yanındayım. Seni kurtaracağım ve buradan uzaklaştıracağım.
Düşmanlar bizi bulacak.
Tanrım bana yardım et. Onu kurtarmam lazım. Nasıl?
Silahımı ver, silahımı ver, silahımı ver.
E, tamam, silahını vereceğim. Tamam.
Bana silahımı ver.
Vacanti, onu nereye götürüyorsun? Vacanti! Vacanti!
Çok akıllıca davrandın avukat bey. Karışımın etkisini geçirmek için suyu kullandı.
Tüm dualarımız Tulsipur'la.
Tanrım, tüm dualarımız, tüm dualarımız.
Tüm dualarımız Tulsipur'la.
Evet sevgili izleyenler, böylece Avukat Bey Krishna Nagar'ın tüm dövüşçülerini alt etmiş oldu.
Su sayesinde alnında ve ellerinde kullandığımız karışımın bütün etkisi geçti.
Anirudh oyunun seyrini değiştirdi. Ama çok büyük sürprizler çıkacak karşısına. Şu anda Anirudh kazandı. Ama Chandrachur kartlarını açık oynamaya başladığı zaman göreceksiniz. Anirudh oyunu bırakıp kaçacak. Hem de arkasına bile bakmadan.
Peki söyler misiniz sizin kartlarınız neler?
Evde kalbine çok yakın olan biri. Avukat beyin karşısında görmeye dayanamayacağı biri.
Beni bırakın. Bütün düşmanlarımı öldüreceğim.
Hayır, sana hiçbir şey olmayacak, merak etme. Ben yanındayım. Endişe etme.
Bırak beni!
Hayır, sana hiçbir şey olmayacak, merak etme. Bayım, hızlı gider misiniz?
Şimdi bu müsabakada bir üst seviyeye geçiyoruz. Bu turda Tulsipurlu Avukat Bey ile Krishna Nagar'lı üç aday birbirlerine karşı mücadele edecekler.
Bence bu oyunu Tulsipur alacak. Kartını ne zaman oynayacaksın?
Soytarı kartı değil bu. Zamanı gelince bunu kullanacağım, göreceksin.
Bayım, iyi misiniz? Binoy'un hayatı tehlikede. Onu buradan götürmem lazım.
<laughs> Sen git abla.
Hey bekle. Aksi takdirde onunla birlikte seni de öldüreceğiz.
Hey, beni iyi dinle bak. Chandrachur onu Binoy Roy Chaudhry ile birlikte müsabakaya çekmemizi söylemişti.
Ama bizim yüzümüzden plan suya düşerse o zaman onu bağlamamız gerekecek.
Evet.
Sen şu tarafa git. Ben de bu tarafa gideceğim.
Tamam gel hadi.
Ve öncesinde olduğu gibi Avukat Bey Krishna Nagarlı savaşçıların hepsini alt etti. Ve mertliğini herkese göstermiş oldu. Siz de gördünüz. Şimdi müsabakanın son turuna geçiyoruz. Bu turda Krishna Nagarlı Chandrachur, Tulsipurlu Avukat Bey ile teke tek savaşacak.
Bütün dualarımız, dualarımız Krishna Nagar'la.
Yeni bağlar kurmaya başlamalısın.
Amca, amca kalk. Bizimle oyun oynuyorlar.
Sekiz yıl önce Bondita beni kandırdı. İşte şimdi intikamımı alma zamanı geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.